Hepinize merhaba arkadaşlar. Resident Evil 1'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim. Eleştiri ve önerilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz ya da sosyal medya hesaplarımdan yazabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa isterseniz mail atın. Daha maili gördüğümde maile cevap veririm. Tabi maile sık sık devamlı bir şeye bakmadığım için ama oradan yazılırsa oraya da sık sık bakarım. Bir gidelim bakalım. Şimdi kontrol odası anahtarı. Kontrol odasına girmemiz için lazım olan bir şey. Tamam. Eyvallah. Kontrol odası anahtarını nerede bulacağım? Garlo yazan yerde mi? Buraya baktıydık herhalde. Bir zombi geldiydi, onu öldürdüydük. Orada değil mi? Ora. Tamam. Banyo var. Dolu işte. Suyla dolu. Burada ilgi çekici bir şey yok. Burada ilgi çekici bir şey yok. Tamam. Yok. İlgi çekici hiçbir şey yok burada kardeşim. Uy, dur. İlgi çekici hiçbir şey yok. Anladım. Onu ben de anladım. Bir numaralı odada da bir şey çıkmadı bize. Biz niye bir numaralı odaya girdik o zaman? Eksik bir şeye baktım o zaman ben bir numaralı odada. Şimdi burada bir şey çıkmıyor. Zaten bir numaralı oda anahtarını buradan aldım. O zaman bir numaralı odada bir mermi mi vardı sadece? Bir ipnelik var bu işte. Resident Evil 1 bizimle oynuyor. Bir şey eksik yaptım ama neyi? Sıçrayı ver. Geriye. Şuraydı bir numaralı oda. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Tamam, güzel. Şura banyosuydu. Gir gülüm. Gir gülüm, çekinme. Bak, klozeti var. Banyo, küveti var. Pis suyla dolu. Tamam. Tıba çıkar çıkar. Bir şey yok ki içinde gözüken. Küvette bir şey var. Şunu alacak mısın? Ha, kontrol odası anahtarı al. Dur lan.
Öyle arkadaşımız. Heh. Bir iki saniye mola verelim. Devam edeceğim. Kaldığımız yerden bir saniye devam edelim. Şimdi kontrol odası anahtarını aldık kardeş. Tamam. Köpek balığının olduğu odaya geri. Hücum. Allahu Ekber. <coughs> İn bakalım. Ay be, Left 4 oynarken şu an bir yandan beynimde Left 4 geliyor. Uzun zamandır Left 4'ü de oynamadım hiç. Bir arkadaşım vardı Korhan diye. Korhan'la oynuyorduk. Sonra sattı beni. Her akşam giriyorduk. Yani hiç yoksa bir yarım saat 45 dakika ya kapışma modu ya işte bu atölye modları. Bir ara atölye modlarını çok sardıydık da. Tank Rush'tır, odur budur, roket bilmem neydir. Hepsini oynuyorduk. Ama satışa getirdi. Canı sağ olsun. <coughs> Uzun zamandır onunla hiç beraber oyun oynamadık ya. Bir ara Rust oynadık. Bir ay böyle o az girdi, o fazla oynamadı da gerçi. Günlük 2 saat belki var belki yok. Sonra bir ara Counter'a sardık. Counter'dan sonra neredeyse bir daha oyun oynamadık ya beraber. Evet, bir daha oynamadık. Dying Light 1'i oynamıştık beraber. 2'yi de oynayabiliriz aslında, o müsait oldu. Şu bugün dediydi bana bir oynayalım diye. Tekrardan bir indirdiğimde oynayabiliriz. Şunu kullandın. Artık bu anahtara ihtiyacı at. At kardeşim. <coughs> Şimdi bir saniye. Pompalı. Uyarı ışığı bir acil durumu belirtiyor. İn bakalım. <coughs> İndik. Tamam. Ne yazıyor orada? Bir şey mi yazıyor? Basınç sığınağı.
Basınç sığınağı aynı şey diyor. Orada hep aynı şey mi diyor? Büyük ihtimal öyle. Hep aynı şey diyecek. Bir hata mesajı gösteriliyor su boşaltılırken. Bir şeyler ters gitmiş olmalı. Suyu boşaltmak için düğme basılsın mı? Evet.
Emergency, emergency, unknown source of pressure detected.
Acil durum, acil durum. Tanımlanamayan basınç kaynağı keşfedildi.
Locking all doors to achieve maximum safety.
Maksimum güvenlik için tüm kapılar kilitleniyor. Dur. Bir yay basıncı regülatörü. Şu an basıncı ayarlamaya gerek yok. Dur lan şerefsiz.
Reaching 30% of pressure threshold.
Kritik. Su basıncı kapının açılmasını engelliyor. Kritik 30.
Reaching 50% of pressure threshold.
Basınç sığınağı için kumanda kolu var ama güvenlik açılmadan yerinden kıpırdamaz. Çık yukarı.
Activate emergency drainage system immediately.
%50 ne ya? Dur bir anasını satayım. Uyarı ışığı bir acil durumu belirtiyor. Yapma ya. Ne kadar zekisin anasını satayım. Kritik 50.
Reaching 70% of pressure threshold.
70. Hadi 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 hadi. Ha, şuradan bir şey. Basınç sığınağı kilitli. Güvenlik açılsın mı? Evet. Basınç barınak için güvenli mekanizması serbest bırakıldı.
Reaching 90% of pressure threshold.
Kritik 90. Hata boşaltmaya devam edilemiyor. Tamam. Elinle yönetmen gerekiyor. Ananı çekilsin mi? Evet. Kritik 90. Yay basıncını kaybetti. Barınak işlemi sonlandırıldı. Yay basıncını düzelt, sonra güvenlik kilidini tekrar aç.
Reaching 95% of pressure threshold.
95.
All personnel, prepare for impact.
Bu düğmeler basıncı manalını kontrol ediyor. Vallahi ne bileyim. 1 2. Doğru mu yaptım? Allah. Kırıldı zaten.
Reaching maximum pressure threshold.
Kritik %100. Boku yedik. Hadi be. İki tarafı da indir. Yine mi sıkışacaksın? Yok tamam. Ah. Allah'a şükür. Basınç sığınağı zaten indirildi.
Ha, vur vur. İstediğin kadar vur. Şimdi boşaltma işlemine devam et. Su boşaltılsın mı? Evet. Dev köpek balığı. Öyle geberirsin işte. Cehenneme kadar yolun var. Alsam mı la? Lazım olur mu ki? Bilemedim. Bilemedim altan. Oy boy. Güzel. Bir saniye oraya gitmeden evvel şöyle bir pompalı mermisi var. Güzel. İhtiyacımız var. Fazla mermi göz çıkarmaz. Maddeler malzeme üzerindeki etikette dinamit tamamen ıslak ve işe yaramaz yazılmış. Ha, bir daha pompalı mermisi. Güzel, 25 tane. Kullandığım kadar mermi verdi neredeyse. Benim işime gelir bu. Şöyle bir rahat olayım. Bir takip ekranı. Görünüşe göre köpek balıklarından bilgi almak için kullanılıyor. Köpek balığı mı kaldı la? Hepsini öldürdük. Hop. Şöyle. Ne oldu? Ne oldu lan? He? Şov yapıyordun. Saldırıyordun. Camı kırıyordun. Hadi kalk yine kır camı. Hadi kalk yine artistlik yap. Çakal. Şu akış kontrol sisteminin jeneratör ünitesi. Kontrol kol indirirsin mi? Evet, indir. Bu şeye görünüşe göre seni çarpabilir. Evet, kaldır. Elektrik şey yapıyor. Güç kapalı. Tamam. İndir kardeşim. Geç bir daha. Yok, bir alt yapılmıyor. Tamam. Ha dur. Şurada bir şey var ya. Bir saniye. Hayır. Ha, ne oldu? Diriliyor. Beni ağzına tükürdüm.
Lan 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 lan. Allah belanı versin senin hayvan gibi lan. Ne pis şerefsiz bir hayvanmışsın sen be. Şerefsiz ya. Neyse, videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Ben oraya geçer. Tam oraya geldim mi geri başlatırım videoyu. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.